Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl nasıl ejderha çağırabil çağırabileceğinizi göstereceğim. Girelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi benim adım Arda. Burada bir nokta bir nokta sıfır beş şeyde sadece. Oyuna giriyoruz. Yeni oluşturayım ben. Fark etmez. Hayatta kalma veya yaratıcı olmak. Hileler açık olmalı. Dünya türü sonsuz oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi burası dünya. Yeni kurduğum dünya. Açık bir alana gidelim. Burada olur. Gidiyoruz. Denizin orada bir yerde yapmamaya çalışın. Hayatta kalmaza falan. Ağaçlık alanlarda yapalım. Bir gidelim, gidelim. Diyoruz. Burası uygun. Şimdi mesajlaşma yerine gidiyoruz. İlk önce şunu koyuyoruz. Sonra buraya küçük harflerle başlayarak summon boşluk bırakacağız bir tane. Ender Summon Ender kısa çizgi Dragon ve ileri. Gördüğünüz gibi ejderha. Nerede lan bu? Gördüğünüz gibi çabuk kaçabiliyor. En iyisi ben bir tane daha yapayım.
Gene dediğim gibi bunu böyle koyuyoruz. Mor, Ender, Dragon. Yanlış oldu. Dragon tamam. İleri bakalım. Geçen komut. Her şeyi yanlış yaptık. Summon, Ender, çizgi ve Dragon yazıyoruz. Kısa çizgi ileri yapmıyoruz arkadaşlar. Böyle Dragon. Tamam, böyle olacak. Evet, bir tane daha yaptık. Gördüğünüz gibi siyah bir ejderha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın.